Hangi kent var ki Anadolu'da tam ortasında, tam merkezinde binlerce metrekare büyüklüğünde bir mezarlık alanı keşfedilmiş olsun ve bu ileriye yönelik de büyümeye ve gelişmeye müsait bir arkeolojik alan oluştursun.
Antalya'nın kent merkezinde 2500 yıllık tarihin sergileneceği bir müze Nekropolis Müzesi. Müzede inşaat çalışmaları tamamlandı. Şimdi ise sergi çalışmaları yapılıyor.
Çalışmalar doğrultusunda Nekropolis Müzesi Bilim Kurulu üyeleri ve Büyükşehir Belediyesi bürokratları sergi alanları için bir toplantı gerçekleştirdi. Ardından müzeyi ziyaret ederek alanda incelemelerde bulundu.
Nekropol kazı çalışmalarımızın yapıldığı Doğu Garajı olarak bilinen halk tarafından bölgemizdeki yapının bitmesiyle birlikte teşhir ve tanzim bölümüne geçeceğiz. Bunun için de bilim heyetini buraya davet ettik. Bu noktada Antalya'nın ortasında, merkezinde şehrimize hem turizm açısından hem kültür ve tarih açısından hem de şehrimizin arkeolojisine sahip çıkılması açısından bilim heyetimiz önemli bir adımdı bizim için. Bilim heyetimiz burayı gördü, son haline baktı, efendim beğendi. Bütün temizlikleri tamamlandı. Şimdi teşhir tanzimine geçeceğiz. Bu konuda Muhittin Böcek Başkanımızın bilgisi dahilinde bu toplantıları yaptık, birlikte değerlendirdik. Bundan sonrası teşhir ve tanzim bölümümüz.
Müze sadece bir eski eser barınağı olarak düşünülmedi burada. Öyle de tanzim edilmedi. Bu adeta yaşayan bir müze. Canlandırmalarla, mankenlerle, cenaze heyetleriyle, defin gelenekleriyle, öte dünya düşünceleriyle buraya giren herkesi gerçekten de öte dünyaya başka bir belki bakış açısına sürükleyecek bir teşhir tanzim projesi hazırladık. Biz buraya hep Antalya'nın içinde bir mücevher dedik bütün bilim insanları olarak. Muhtelif nedenlerle yarım kalmış olmasına rağmen Antalya Büyükşehir Belediye'mize, Başkanımız Muhittin Böcek nezdinde ve onun teknik kadrosuna yeniden yeni bir canla ve ruhla bu muazzam projeyi tamamlamayı başardıkları için de bilim insanları olarak çok teşekkür ediyoruz.
Antalya için çalışıyoruz.